Tehlikeli bir tarif. Yüksek şeker sorunları için kullananlar dikkat etmeli. Birçok kişi kan şekeri dengesizliği için defne yaprağı kullanıyor. Gerçekten de hücrelerin insüline duyarlılığını artırarak kan şekeri seviyesini düşürebilir. Ancak bu tarifin ciddi sakıncaları vardır. Birincisi, defne yaprağı kanı koyulaştırır ve zaten bu sorunu yaşayan kişilerde pıhtı riski yüksektir. İkincisi, özellikle ilaç kullanıyorsanız kan şekerinde ani düşüşe neden olabilir. Ama en önemlisi mide ve bağırsaklar üzerinde olumsuz etkisi olabilir. Düzenli kullanımda gastrit veya mukoza tahrişi gelişebilir. Özellikle asit fazlalığı veya pankreas sorunları varsa halk tıbbı hem fayda hem de zarar verebilir. Vücudunuzun özelliklerini ve sakıncalarını dikkate almak önemlidir. Bu nedenle gerçekten yardımcı olacak tavsiyelere güvenmek daha iyidir ve defne yaprağında olduğu gibi her şeyi defalarca kontrol etmenize gerek kalmaz. İşte bu yüzden biz Bolotova Merkezi'nde ikinci tip diyabet yaşayan kişiler için özel öneriler geliştirdik. Bu öneriler kan şekerini kontrol etmenize, dalgalanmalardan kaçınmanıza, kendinizi daha iyi hissetmenize ve tam bir yaşam sürmenize yardımcı olacaktır. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.